Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Furkan'la beraber saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Furkan da yanımda. Furkan selam de.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Furkan da kanalında videolar paylaşıyor açıklamada veya kanalımda pardon yine şey yaptı.
Evet.
Furkan bak sana 30 saniye vereceğim. Saklan, ben seni bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Mikrofonun sıkıntısı olursa çok sıkıntı. Kusura bakmayın. Havuzdayım ben Furkan. 30 saniye sonra seni şeyde aramaya başlarım.
Tamam ben.
9:25'te. 30 saniye daha var arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5.
Sus, sayma.
Tamam başla sen.
Hayır, ben 9:25'te saymaya başlayacağım arkadaşlar.
Benimki bitti.
Yok ya, boş. Şöyle bir bomba da atacağım. İptal mi edeyim? İptal edeyim ya da. Furkan'ı görsen belki. Burada hareket etmek yok. 3, 2, 1. Hareket etmek yok Furkan.
Tamam bıraktım.
Hareket edersen sıkıntı. Ay, benim gözüme çarpmaması lazım. Bakma. Ben göstermem. Arkadaşlar arıyorum. Tam bir dakikam var benim de.
5 dakika.
Hayır, bir dakika. 15'te 8:15'te de aramayı durduracağım. Bakayım nerede? Şöyle bir etrafa bakıyorum. Orada bir şey mi gördüm ben? Orada bir şey mi gördüm ben? Ay, yanlış bomba attım.
Beni bulursan öldürecek arkadaşlar. Evet. <laughs>
Eğer bulamazsa havuza geleceğim ve havuzda beni öldürecek.
Yani
Bir ipucu ver, aşağıda mısın?
mekanlardayım.
Son arkadaşlar saniyelerde ben bulamadım.
Öldür.
Hello. Bir dakika, bombayla öldüreceğim seni. Dur, ikimiz de bombayla ölelim.
Öbür elde sen saklanıyorsun.
Arkadaşlar şimdi Furkan. Tamam. Tamam. Şimdi hareket etmek yok Furkan sen. Ben saklanıyorum. Aşağı saklanmak var ha.
Tamam.
Ben aşağı saklanayım mı? Ya da saklanmayayım aşağı. Saklanmayacağım arkadaşlar.
Bitti mi?
Dur. Hayır, daha sürem var. 10 saniyem var. Şuraya saklanayım arkadaşlar. Tamam. Baş 3, 2, 1 başlayabilirsin.
Şimdi ben doğduğum yerde saklan.
Son bir dakikan.
Heh.
6:50'de duruyorsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bana silahım.
Ama süre olmasın ya.
Yok ya, süre olsun. Nereden gelecek acaba? Şuradan mı, şuradan mı? Yoksa yukarıdan mı?
Mekanlarda mısın, altlarda mısın?
Alt. <clears throat> Ne söyledim arkadaşlar?
Altlardaysa kolay.
Ben şu an kulübenin içine girdim.
Hareket etmiyorum. Ben sadece sağ sol yapıyorum. Smoke da geçti. Ay. Son saniyede. Yani son 10, 20 saniye.
Abi dur ya.
Aşağı gel hadi. Hadi gel.
Geldim şu an aşağıdayım.
Hayır değilsin.
O aynalı yerde mi? Hani yerde ayna var, denizi görüyoruz.
Hadi Furkan. Hayır. Aşağı aşağı tünel.
Tünel mi?
Evet.
Aa, tünele nereden giriyoruz?
Hadi.
Girdim tünele. Niye de?
Hayır ya.
Abi, çok güzeldi.
Tamam hadi. Sen saklan.
Saklanıyorum şu an.
Ben de şu havuzun içerisinde 30 saniye bekleyeceğim.
Bir dakika pırt yaptım.
Ya sus. Ne bileyim böyle şeyler söyleme, terbiyesiz olma.
Tamam.
Son 20 saniye. Hazır olduğunda söyleyebilirsin. Videomuzun süresi biraz azalsın.
Evet.
Hazır mısın?
Hı. Şu an hazırım.
Zaten süren bitti. Aşağıda mısın yukarıda mısın onu söyle.
Yukarıdayım.
Tamam. Tamam baba. Bakayım bir saniye. Yeah boy.
Olduğum yere sis attım.
Ben bir yerden... Sen beni görüyor musun ki?
Evet, haritadan bakıyorum. Ha, yok, seni görmüyorum.
Olsun.
Görüyorum.
Hareket etmek yok abi, biliyorsun.
Hareket etmiyorum. 78 mesafemde. 78 metre ötemdesin.
78.
Hayır, şaka yapıyorum, bilmiyorum ben. Hadi. Şu an.
Acaba yanına smoke düştü mü?
Hayır. Ben sis attım ama. Uzun.
Siz gitti mi?
Sis.
Böyle bir ateşli silahımı alayım da. Arkadaşlar yakınındayım onun. Bana öyle dedi. Emin misin? Aşağıda değilsin ha.
Yukarı. Mekanlardayım. Sen neredesin?
Bak aşağıda değilsin değil mi?
Aşağıda değilim. Olduğum yerde.
Base'de değilsin.
Beşte de değilim. Sıkıyorum şu an bazı yerlere. Merminin bitene kadar sıkıyorum.
Benim de alevli silahım bitmek üzere.
Acaba nerede?
Az dakika kaldı.
Acaba kaçıyor mu?
Hayır, değil mi?
Ya 2 saat.
Mermi lazım kalmadı. Tabancanın da.
Deagle mı?
Arkamdan geçti.
Oo!
Ödüm koptu.
Hadi sen git saklan.
Dur. Ya sen saklanıyorsun.
Yani ben saklanıyorum.
Ben base'teyim.
Sen hareket etme.
Ben base'teyim.
Tamam, ben saklandım.
Saklanın.
Evet.
Gidiyorum. Başladım.
Ben kendi base'imdeyim.
Kendi base'imden nerede? Sana smoke atarım.
Şu an havuzu görüyorum.
O zaman nerede olduğunu buldum.
Sen neredesin?
Ah! Öldüm. Bombayı patlattı. Dur. Sen saklanmaya devam et. Ben base'e geliyorum.
Hı. Gene aynı yerden gel ha.
Hareket ediyor mu?
Hayır.
Bünyamin.
Hayır. Birazcık öne gidiyor.
Öne mi?
Hadi gel.
Sen havuzu hani görüyordun?
Görüyorum. Sen de görüyorum.
Ama ya ben seni öldüreceğim. Dur.
Tamam tamam. Havuza gel. Öldür.
Havuza geliyorum. O sen misin?
Hangisi?
Beni öldürdün. Ben seni iki kez öldüreceğim.
Tamam. Hadi gel havuza.
Havuza gelmek üzereyim.
Neredesin?
İlk bombamı attım. Bım.
Hello.
Ya abi yapma.
Burada.
Heh, şu an ben saklanıyorum hadi.
Yok yok. Saklambaç videomuz burada bitsin mi?
Bitmesin biraz.
Ama neyse tamam. Ben oraya doğru geliyorum. Ne biçim içiyorsun?
<laughs>
Hı. Tamam yine mi?
Arkadaşlar şu an saklandım.
Saklandın mı?
Evet.
Tamam.
Kimse beni göremiyor.
Havuzun oralardasın değil mi? Neredesin? Neyse zaten bir dakika bir saniye kalmış.
Ama havuzu görüyorum.
Havuzu görüyor musun? Neyse arkadaşlar, bir dakika daha görüşmek üzere. Aa, Furkan.
Ne?
Eşitlendik.
Hayır ben.
Neyse arkadaşlar, bir dakika videoda görüşmek üzere. Böyle videoların devamını gelmesi için istiyorsanız bu videoya like atın arkadaşlar. Bu videoya çok like gelirse kanalımızı yani büyük ederiz. Kendimi de öldürdüm. Neyse bir dakika görüşmek üzere. İyi günler.
Tata.